Yıllardır akademidesiniz. Akademisyenlik konusunda tecrübeniz var. Yılların birikimi var. Türkiye'de üniversitenin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Akademinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Neler tavsiye edersiniz? Bilişim dünyasında özel olarak bilgisayar mühendisliğinde de ciddi eğitim sıkıntılarımız var Türkiye'de. Bu konunun geleceğini, Türkiye'nin bilişim dünyasındaki geleceğini, kurtuluşunu bir formülü var mı? Tavsiyeleriniz var mı?
Şimdi ben 1983'te üniversiteye girdim. Boğaziçi Üniversitesi'nin bilgisayar mühendisliği bölümünde ki ilk öğrenci neslinden sayılırım. Benim doktora danışmanım mesela bilgisayar mühendisliği mezunu değildi, kimya mühendisliği mezunuydu.
Çünkü yoktu herhalde, değil mi?
Yoktu canım.
Evet.
Yani o sıradaki öteki hocamız zaten şeydi, elektrik doktorası vardı. Üçüncü hocamızın hiç doktorası yoktu. Matematik doktorasına çalışıyordu. İşte bizimle birlikte o da mezun oldu filan. Yani bizim zamanımızla şimdiki zamanı karşılaştırırsak Türkiye'deki bilgisayar mühendisliği eğitimi artık aldı başını gidiyor. Orada bir problem yok. Öte yandan Türkiye'nin genel olarak üniversitelere bakışı, yani Türkiye'nin yönetim kademesinin üniversitelere bakışı çok sağlıklı bir bakış olmadığı için çok yani ne yaptıklarını bildiklerini pek hissettiren bir şekilde gittiklerini düşünmüyorum. YÖK diye bir şey var. Vaktiyle benim gençliğimde buna çok karşı da çıkardık. Çünkü daha öncesinde YÖK diye bir şey yokmuş ve üniversiteler kendi başlarına idare ediyorlarmış kendilerini. Sonra bir standartlaştırma, bir koordinasyon olsun diye YÖK'ü getirmişler. YÖK de zaman içinde kimi zaman gerçekten bu standartlaştırma, işte standartları yukarı çekmeye çalışma görevini yapmış. Kimi zaman işte hop sen fazla gittin ayağını denk al deme görevini yapmış. Ama çok fazla yani saçma derecede fazla kadrosu, altyapısı filan hazırlanmadan üniversite açarsan,
Hı hı.
sırf oraya da üniversite açtık demek için üniversite açarsan, ondan sonra da sırf bunun içine nasılsa şuradan 10 tane bilgisayar alıp koyarız, o yüzden bilgisayar mühendisliği açtık demek daha kolay diye de bilgisayar mühendisliği bölümü de açtık dersen, o zaman o bilgisayar mühendisliği bölümü olmuyor. Yani bunun için sadece YÖK'ü suçlamak da doğru değil. Çünkü bu işler kanunla yapılıyor. Bütün sorumluluk kanunu çıkaranlarda. Eğer meslek seçiyorsak bilgisayar mühendisliğini öneririm. Ama o iş için bölüm seçiyorsak bölümü gerçekten bu demin dediğim şeyler göz önünde bulundurularak, yani bir eğitimin verilebileceği miktarda kadrosu, tesisi, gelmişi, geçmişi falan olan üniversitelere yönlenerek seçmeyi öneririm. Ha eğer öyle bir üniversitede değilseniz de daha genç, daha az kadrosu olan bir üniversitedeyseniz yani o zaman yandınız bittiniz diyemem. Çünkü biz de daha demin anlattım, 30 yıl önce biz de aynı durumdaydık. Ama o zaman en başta dediğim gibi çok daha motive olmanız lazım. Yani kendinizi kendinizin kurtarmanız lazım. Yani sizin icabında konuları öğrenip artık dünyada cahil kalma lüksü yok. Bir yerlerde konular duruyor. Sizin hocanızın bilmediği ya da dersi olmayan konuları kendinizin öğrenmeniz lazım. İnsan o şekilde dezavantajları avantaja çevirebilir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için. Son bir soru olarak genç arkadaşlar izlemesini tavsiye edeceğiniz dizi veya film var mıdır sizin izlediğiniz?
Vallahi yapay zekacı olduğumu duyan herkes, gençler, birkaç değişik yerde gençlerle konuşma fırsatı buldum geçtiğimiz günlerde. Hepsi bana Westworld dizisini seyretmemi, asla kaçırmamamı söylüyorlar ama yani utanarak söylüyorum, ben daha ona vakit bulamadım. Asıl ben gençlere Uzay Yolu'nun bütün dizilerini ve bütün bölümlerini, Star Trek, 5 tane televizyon dizisi var, yakında 6.'sı çevrilmeye başlayacak Amerika'da.
Evet.
Ve işte 13-14 tane de filmi var. Onları seyretmelerini öneririm. Yani hani bilgisayar eğitimi olsun diye değil ama bir gelecek olduğu, gelecekte insanların bütün bu sıkıntıları aşıp sonunda bir şu andakinden çok daha mantıklı bir şekilde canlarını kurtarabilecekleri bir hedefimiz, umudumuz olduğu yolunda insana bir güzel duygular yaşatan, benim her bunalıma düştüğümde açıp tekrar seyrettiğim bir eserdir.
Hı hı.
Yani onu eski falan demesinler, onu seyretsinler.
Evet. Birkaç yazınızda da vardı. Hatta bu dizilerin insanları etkilediği de bir gerçek değil mi hocam? Yani mesela şu anda çok sayıda siber güvenlik uzmanı olmak için kariyer planı yapan, hacker olacağım ben diye dolaşan genç arkadaş var.
Tabii, tabii.
Birkaç yazınızda ben hatırlıyorum. Vulkan ırkının genç erkek çocuklar üzerindeki etkisinden falan bahsetmiştiniz.
Evet, evet. Bizim zamanımızda özellikle bu Mr. Spock diye meşhur bir karakteri vardı bu uzay yolunun. Yani o genç, ergen ve belli bir tür böyle işte biraz nerd dediğimiz tipten gençlere çok hitap eden bir karaktermiş. Ben yıllar sonra üniversitede, hem Türkiye'de üniversitelerde hem yurt dışında resmen yani o uzay yolu yüzünden bu yola düşmüş birçok akademisyenle karşılaştım yani.
Şimdi de herhalde aynı etkiyi başka şekillerde kullanıyordur bu filmin endüstrisi.
Valla Yani sanat güzel bir şey. Bilim kurgu güzel bir sanat türü. Hani burada eğitim sırasında üniversitede yorulacaksınız falan dedim ama bunları seyretmeyecek, okumayacak kadar da
Değil. Artı motivasyon sağlayan.
o kadar da uzun boylu değil. Evet, tabii.
Peki hocam, tekrar çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Şadi, sağ ol.